Ben seni çok sevdim yarim, sen ise beni bırakıp gittin. Ağlıyor bak yine gözler, neredesin kapandı izler. Verdiğimiz bu sözler engeldir aşkıma engel. Bırakıp gittiğin gün sen beni kapandı bitti eski defter. Bedenimin içinde kırık bir kalp bıraktın. Eski günler geldi akla, hemen gözümü açtım. Senin yokluğunda ben ne eyleyeyim hayatım. İçtiğim sigarayla bedenimi harcadım. Her gün içiyorum yine paket paket sigara. Sen aklıma yakıyorum bir daha. Aklımdan geçenleri döküyorum kağıda. Yazıyorum yine ben satır satır hayata. Geçtiğimiz sokakta her gün içip ağlıyorum. İnan bu hayatta çok acılar çekiyorum. Sen bilir misin gülüm, yavaş yavaş ölüyorum. Kalemi aldım elime, yine seni yazıyorum. Aklımdan geçenleri yine anlatıyorum. Artık bir ruh gibiyim, hayalinle yaşıyorum. Gülüşün geldi akla, triplere giriyorum. Bıraktım her şeyi, sevdiğim ben gidiyorum. Ben seni çok sevdim yarim, sen ise bırakıp gittin. Ağlıyor bak yine gözler, neredesin kapandı izler. Verdiğimiz bu sözler engeldir aşkıma engel. Bırakıp gittiğin gün sen beni kapandı bitti eski defter. Ben seni çok sevdim yarim, sen ise beni bırakıp gittin. Ağlıyor bak yine gözler, neredesin kapandı izler. Verdiğimiz bu sözler engeldir aşkıma engel. Bırakıp gittiğin gün sen beni kapandı bitti eski defter. Benim.